Arkadaşlar bugün kart açılımı yapıyoruz. Nasıl göstereyim? Bakın sporcu kartları açıyoruz. Dur sporcu kartları açacağız. Arkadaşlar beraber. Bakalım ne çıkacak. İçinden, bunun içinden 3 tane çıktı. 2 tane aldık. Annem almış, ne bileyim ben. Yani video az olabilir ama ben size göstereceğim. Çok güzel ses çıktı. Ah! Açılmıyor ben. Bu arada sabah yeni kalktık. Okula gideceğim bugün. Genellikle okula gittiğim videolarda video gelmiyor. İlk önce ben bakacağım. Arkadaşlar bakın. Kevin De Bruyne. Bakın. Bak Kevin De Bruyne. Son neydi onun adı? Oblak. 96, 94, 93. Ne? Ben çıkartıyorum. Tamam. Bunu açalım arkadaşlar. Oğlum vallahi iyi kartlar çıktı. En sonunda bütün kartları göstereceğim. Yok. Videonu göstermeyeceğim ya. Videonu gösterirsen herkes şimdi bana zaten bana bir şey vermeyecek. Oğlum kartlarla öyle oynuyor. Başka bir şey yapabilir miyim bilmiyorum. Artık hava atmak için var bunlar. 3 3 4. Arkadaşlar açıyorum. Size göstereceğim, ben bir bakacağım. Çıkmış. Sadio Mane. Bir dakika. Ben bakmam lazım. Barcelona, Paul Pogba, Sadio Mane. Kardeşime daha iyi çıktı lan. Hamza daha iyi çıktı. Bu arada Hamza'yı da abone olun ve izleyin onun videoları. Böyle bir şey çıktı bakın. Bakın. Paul Pogba'nın 91'lik olması lazım değil mi arkadaşlar? Bak arkadaşlar 6 tane futbolcu çıkarttık. Sayayım hepsini. Bak Kevin De Bruyne, Jan Oblak, kim son?
Heung-min Son. <laughs> Bu bir dakika, bu Virgil van Dijk, Paul Pogba ve Sadio Mane. Ronaldo'nun takım arkadaşı. Ama Sadio Mane nerede oynuyordu eskiden arkadaşlar? Bu arada yorumlara yazın. Ben Bayern Münih'te ve Real Madrid'de oynadığını biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum. Ne yapıyorum? Çöpleri de beraber atalım mı? Oğlum ne oluyor lan? Hadi arkadaşlar, diğer videoların gelmesini istiyorsanız böyle içerikli videoları abone olup like atacağız. Tek bir şey. Hadi görüşürüz.